Minecraft'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Geçen bölüme yine cidden on sekiz bin like atmışsınız. Oğlum on beş istiyorum, on sekiz atıyorsunuz. Belli ki seven gerçekten bu seriyi çok seviyor ve gelmesini istiyor. Ben de çok istiyorum arkadaşlar. Yine atın lütfen, rica ediyorum. Bugün biraz gelişmeyi düşünüyorum. Bakalım ne kadar gelişeceğiz, göreceğiz. Direkt videoya geçelim. Aa, ben en son burada kalmıştım.
Aa!
Biraz demir ısıtıp arkadaşlar şey yapacağım ben ya nihayet.
Ya Sait. Ne yapacaksın?
Demir seti.
Helal lan Ali abi.
<laughs> Bak sana
Helal lan bana. Neyse oğlum, çok gelişeceğim bugün.
Yine diyor Ali abi gel beni kes diyor.
Bittiniz siz.
Ali abi biz, ben elmas setim. Hugo da öyle herhalde.
Ben olmak üzereyim. üç dört elmasım kaldı.
Tamam da acılar. Ne yani, demir setle elmas set kesilmez mi yani?
Yani ben durmam lazım ki sen beni öldüresin.
Kesilmez tabii.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Ne oluyor oğlum?
O kadar da değil yani bence hani.
Bence o kadar Ali abi.
Abartmasak yani bence. Bir deneyelim mi bunu bugün?
Tamam deneyelim.
<laughs> Sen dur, ben seni keseyim.
Sadece sadece on saniye duracağım. on saniye boyunca hiçbir şey yapmayacağım.
He.
Bana vuracaksın ama eğer ki ölürsem her şeyim senin olsun.
He. He.
Ama on saniye içinde ölmezsem seni keseceğim.
Ben alırım aga. Oğlum niye bana böyle elmas denk gelmiyor oraya?
Ama var ya sen nesin be?
Bana da denk gelmiyor. Elmas bulmak kolay mı Ali abi?
Ne?
Allah.
Elmas bulmak kolay mı?
Sen nasıl bir cümle kurdun Sait ya?
Elmas kovmak mı?
<laughs> Elmas bulmak dedim.
Elmas.
Kovmak dedin lan.
Adam elması kovuyor ya.
Evet şimdi evimizi yapıyoruz. Çok güzel. Bu sunucudaki en güzel yeri yapıyorum bu arada.
Helal, helal. Beyze yakın mı?
Beyze çok yakın.
Güzel.
Bizim Sait bizden korktuğu için Beyze yakın ev yapamıyor.
Ev yapamıyor ki.
Senden mi korkacağım Ali abi?
Oğlum bizden dedim farkındaysın.
Onun yaptığı ev mi?
Benden korktuğu için demedim.
Hayır.
Ama benden korkuyor.
Evet bu arada benden de korkabilirsin Sait.
Yok, niye korkayım ki?
Sebebini göstereceğim bir ara sana.
Niye korkayım ki?
Vallahi Sait benden de korkman lazım. Geçen bölüm çünkü biliyorsun ben diyeceğimi dedim aga. Bundan sonra o gemiye binemeyeceksin.
Sebebini birazdan göstereceğim. Birazdan derken zamanı gelince göstereceğim.
Arkadaşlar kırık taşı olan var mı?
Ah!
Ben niye elmas?
Ne oluyor lan?
Ölüyorum.
Aga artık elmas bulmam lazım aga, yeter.
Benim de derin kaynak taşına ihtiyacım var.
Bezdim.
Aa, lava düştüm. Son anda çıktım bir şekilde, yanıyorum şu an. Oyuna tekrar gir.
İnşallah ölürsün Sait.
Ölecek bu arada.
İnşallah.
Hayır, ölmedim. Yanmamın geçmesi lazım.
Allah inşallah.
Tamam tamam ölmedim. Of, çok kötü düştüm lan.
Nasıl ölmedin lan?
Kendimi kurtardım. Dibe batıyordum. Direkt taş koydum altıma. Yukarı çıktım.
Allah Allah ya.
Helal lan, adam refleks göstermiş oğlum, takdir etmek lazım.
Adam yapmış.
Yani altıma sıç altıma sıçtım Ali abi, ne diyor?
Şimdi ben bir sandık yapacağım. Hatta iki tane sandık yaptım. Çok özel kişilere. Burası çok güzel bir yer olacak.
Ne ya? Nasıl özel kişilere lan?
Yani bana. Öncelikle evimin içinde bir tren sistemi olacak. Yani evime gelmek isteyenler trene binecek.
Ha?
Size böyle bir güzel bir şey sunacağım.
Vay be. Aha elmas buldum.
Helal lan.
Helal lan.
Ya oğlum yine bir tane buldum bak.
Helal lan sana.
Bana zaten ya.
Başlarım böyle, aha burada devamı varmış.
Benim
Oğlum nasıl ya? Şurada elmas olmaz mı koskoca yer ya?
Çok büyük maden. Ben de öyle ya. Kocaman maden de yok.
evim...
E nereden gireceğim, nereden çıkacağım ben? Burası son son durak mı yani?
Aa.
Şuradan bir yer var mı? Aa buradan sanki bir yer var. Bir dakika. Aa hızlı geldim lan. Ben base'deyim.
Şöyle.
Garloş'un evini çok merak ettim.
Benim evimi
Buralarda hiç elmas yok mu ya?
Garloş senin evin nerede lan tam olarak?
Ben şu an daha yapım aşamasındayım.
Nerede ama?
Beyze yakın. Göl kenarında.
Bakayım bir.
Bulabilirsen gelebilirsin. Sende derin kaynak taşı var mı?
Biraz var.
Biraz derken ne kadar mesela?
Bir stek.
Alabilir miyim?
Güzel elmas buldum.
Olur, veririm. Derin kayrak taşından mı yapacaksın evini?
Tamam gel. Yapıyorum. Gel hatta ben sana göstereyim.
Neyle takas ediyorsun bu derin kayrağı?
Takas mı istiyorsun?
Evet evet takas.
Bir tane altın elma veririm.
Oo.
Oha.
Olur.
Çok iyi teklifmiş.
Olur. Hatta iki stek varmış lan, yeni gördüm.
Okey.
İkinci siteğe ne, neye karşılık?
O zaman eklerim.
Bir tane de aksolot vereyim.
Nasıl?
Aksolot mu?
Ne?
Oğlum neredesin lan?
Biri sarı biri pembe.
Gel gel.
Buradaydın, göremiyorum şimdi seni.
Bak denizdeyim hala.
Hah gördüm. Tam olarak neresi evin?
Burası.
Nasıl burası?
Burası.
Sen dağın içi, ha mağara ev mi yapıyor? Oha! Adam başlamış lan. Al.
<clears throat>
Bir tane kova yapayım da aksolotlu kovayı alayım. Ay canım benim.
Al kovada kovada.
Ha kovada mı? Ver. Ay canım benim ya.
Evet.
Kovaya isim verebiliyorduk değil mi? Ama örs
Evet.
Evet evet.
lazım. Tamam okey. Evin çok küçük lan.
Evet maalesef.
Aa, güzel bir mekan buldum.
Lan niye kırıyorsun?
Bence buraları sen halledersin diye düşünüyorum. Buralar böyle mi olacak?
Oraya, hayır orası zaten kimse görmesin diye kapatmıştım.
<laughs> Nasıl ya? Tamam anladım. <laughs>
Oo.
E, bitince koyacaktım geri.
Ev küçük ev. Yanları açacağım mı bu evi?
Şimdilik küçük. Şimdi buradan aşağı doğru yeraltı madeni yapacağız.
Ha, yer altına doğru uzanacak.
Bütün herkesin bütün herkesin evine tren sistemi çekeceğiz.
Tamam kolay gelsin kardeş. Güzelmiş. İyi düşündün mağara.
Teşekkür ederim.
Bence de çok iyi fikir ya. Bir
Çünkü herkesin evine bir iletişimim olacak. Hepsine ayrı ayrı tren girişi yapacağım.
şunun altını ben doldursam aslında çok iyi olur ya. Çok saçma görünüyor.
Buradan yukarı gideyim de yemek toplayayım biraz ya.
Son taş.
Yemeğimi.
Ben biraz Hugo'nun samanlarından çalayım.
Ekin şunu bak.
Ekeceğim, ekeceğim. Oğlum burayı çalmışlar lan.
Adam çalıyor ekmiyor.
Komple biri toplamış ya.
Oğlum benim bir ton yemeğim vardı.
Hugo komple biri toplamış buraları.
Yapacak bir şey yok abi. Eksinler, toplasınlar, önemli değil.
Vallahi ben toplamadım aga.
Ekilmemiş mi?
Yo ekilmiş.
Ha, ekilmişse tamam. Sait sen mi topladın lan?
Hayır ben gelmiyorum ki oraya. Nasıl toplayayım onu?
Gelemez zaten. Korkudan gelemiyor bu arada.
Ha.
Bu arada net korku.
Korkudan gelemiyorum.
Öyle Sait.
Tabii tabii.
Hocam otuz sekiz
Evet Sait.
Öyle öyle.
elmas. Ben geri dönüyorum. Yeter bu kadar.
Ben gidip hayvanlarımı biraz otlatayım, yetiştireyim de artsınlar.
Oha. Ananı ya yanlış.
Bir de ineklerle koyunları ayırmam lazım. Nasıl yapacağım bunu? Aynı yere... Oğlum bir tane yavru inek var. Bunu birisi yedirdi mi lan?
Yedirmiştir abi.
Belki de.
Kim yedirdi bu inekleri?
Değil.
Oğlum Sait çaktırmadan bizim bölgeye giriyor bence.
La yok la, gelmedim hiç sizin oraya.
Geliyor orada bir yardım yapmaya çalışıyor. Belki gözümüze girer diye.
Ne, ne gireceğim senin gözüne ama.
Sait yemezler bu arada.
Sait
Yeme hala.
Öyle bir...
vallahi o bu arada evim çok güzel oluyor be.
Ya bırak ya, ne kadar güzel olabilir maksimum.
Tahmin bile edemezsin.
Ne kadar odun topladım? kırk altı. Oğlum ya hiç odun gelmiyor elime doğru dürüst ya. kırk altı olmuş.
Şey yap, ledin ağacı dik.
Ladin ağacı çok daha mantıklı ya, bu böyle olmaz ya. Ladin olayına ben bir gireyim ya. Ladin ormanı şu tarafta mıydı ya? Biz buradan mı geliyoruz?
Kılıcım kırıldı kırılacak.
Aa, Sait'in saçma sapan gemisini gördüm. Gelmişim Beyza.
Aha.
Sait gemini hiç özlemiyor musun lan?
Hayır.
Oğlum böyle bir gemi benim olsa ben de özlemem.
Ama işte senin değil. O yüzden boş yapma, konuşma.
İyi ki değil. İyi ki değil.
Sait yine kaşınıyor bence ya.
Yanlış.
Vallahi Sait öldürürüm bak seni ha.
Tarlamı güzel...
Oğlum Garloş sana ne oluyor? Ben sana bir şey mi diyorum? Aa, gelmiş bana
Garloş'tan niye bu kadar
Adam bu arada.
atarlanıyor.
korkuyorsun oğlum?
Yok Garloş'tan korkmuyorum.
Korkuyorsun bu arada.
Adam benden gelişmiş. Şu an ben gelişim yapıyorum.
Hayır korkuyorsun yani.
Ya
Adam benim, benden gelişmiş diyor. Ben de senden gelişmişim lan.
ama
<laughs> Benden de kork lan.
<laughs>
<laughs>
Hugo boş adam ya.
Dur bekle geleceğim dur. Dur bekle geleceğim, bekle sen.
Nereye geliyorsun kardeşim?
<laughs>
Hadi gel, bekliyorum.
Bekle bekle.
Aa buz biyomu da varmış burada lan.
Bekliyorum, gel kardeşim.
Bekle ecelin geliyor bekle. Bekle celladın geliyor bekle.
Bekle. Bekle celladın geliyor. Bekle.
Beraber gidip Sait'i bir kere kesip gelelim mi lan?
Abi efendim. Hadi gelin aslanım.
Sait sen bana konum ver. Geldiğinde Hugo'yu pusup öldürelim.
Vallahi hocam.
Şu an hangi konumda olduğumu bilmiyorum. Mağaradayım. Gelip bulursa ben kendimi bulamıyorum.
Sıkıysa bize bir koordinat versene.
Yemiyor ki oğlum. Şu an koordinatını biliyor da vermeye yemiyor yani.
Oğlum koordinatını bilmesi söyle lan.
Tamam söylüyorum. Bine eksi beş yüz elli dört gel.
Oha. Nasıl bir yalan ya.
Bekle geliyorum bekle.
Vallahi gel videodan görürsün. Gel yanıma, hatta yan odamdasın. Allah Allah, niye sana yalan atayım?
Biraz kolpalarda ya Sait her zamanki.
<clears throat> Hugo senden de takas edebiliriz derin kaynak taşlarını.
Çakmak, çakmak taşı lazım buna. Çakmak taşı olan var mı?
Var bende.
Abi aldım çakmak taşlarını. Bilgin olsun.
Niye alıyorsun bana sormadan? Sadece var olduğunu söylemiştin.
Ok, okçu masası yapacağım köyün geleceği için. Köylülere gidiyorum şimdi.
Bana ne köyün geleceğinden ya?
Ne demek bana ne oğlum?
Doğru söylüyor Ali abi. Ali abi.
Yarın öbür gün büyümüyü yapacağın zaman
Ayrılmaz.
Büyü müyü yapacağım zaman kendi büyü masamı yaparım.
yapmayacağım mı? Oğlum okçu masası yapacağım diyorum. Okçu masası.
Tamam.
İki, iki tane yeter mi? Üç tane mi yapayım?
Kanka hepsini okçu yapma.
Ben şu anda bomboş bir işle uğraşıyorum var ya. Evimin altı su var ya benim. Oraya komple bir duvar öreceğim bütün evimin etrafına. Hiç gözükmeyecek bu kadar. <laughs> Oh be, ladin fidanım da var. Kimse dokunmasın lan benim ormanıma.
Ormanım
Dokunmaz Ali abi.
Bu arada ben dokunurum aga.
ağaçlar toprak.
Ya niye dokunursun?
Oğlum sen gelip kendi şeyini, bahçeni biçmiyorsun. Benim bahçemi biçiyorsun. Ben dokunurum aga.
Aa!
Ama sen izin verdin.
Tamam aga sen de izin ver. Ne olacak ya? Bu kadar kötülük yapma.
Ha ben izin vermedim ki. Sen sen izin verdin, o senin insanlığın.
Ama on numara ortamdayım ha.
Anladın mı?
Ya sen insan değil misin yani?
Ama ben insan değil.
Adam insan değil ya. Ben kimlerle muhatap oluyorum ya?
Abi muhatap olurken bir şey iyilik yapacakken düşün yani, düşün de yap. Ben buna iyilik yapıyorum ama bundan iyilik görebilir miyim? Sen neredesin Hugo ya?
Bu seni hiç alakadar etmez abi. Çıkarlarıma göre sana yerimi söylememem lazım.
Oğlum, oğlum şşş.
Aga bana deri lazım aga.
Öldür inekleri lazım.
Abimde kesin deri vardır. Yoksa bile ineklerini öldürürüm. Doğru diyorsun.
Oğlum niye ya? Öyle bir şey yok bu arada. Neden öyle bir şey var?
Bundan sonra Laz benim samanlarımı biçemez arkadaşlar. Biçerse ben de onun ineklerini öldürürüm. Şimdiden söyleyeyim.
Neden böyle bir şey var Hugo?
Nasıl, neden böyle bir şey var?
Adamdan da korktum. <laughs>
<laughs> Çık, çık.
Evet. Hugo yani hani
Elhamdülillah.
Ha, söyle bir daha söyle, konuş.
neden böyle bir şey oluyor ha?
Hayır yani bir problem varsa söyleyebilirsin. Buyur, karşındayım abi.
Oğlum bende de demir kılıç var.
Korktu Ali abi.
Tamam da yani hani böyle bir şey olmaz aga.
Vay be.
Hayır bir şey diyeceğim.
Vay be lan.
Sen benim samanlarımı artık kesemezsin diyorum. Hani sen diyorsun izin vermiyor.
<laughs> Oğlum tam daha kesmeyeceğim izin vermiyorsan.
İzin vermiyorum abi. Tamam anlaştık.
Sait hani sen gelip intikam alacaktın. No, no, ne oldu lan o iş?
Şu an kasılıyorum.
Oğlum ben bu o kadar şu anda bomboş bir şeyle uğraşıyorum ki.
Biter.
Görmeniz lazım.
Ben hala inek arıyorum. Bir tane bile bulamadım.
Anlayabiliyoruz Ali abi.
Abi şu inekleri Allah rızası için çiftleştir de bir deri meri alalım onlardan ya.
Oğlum ben niye inek çiftleştireyim şu anda, ihtiyacım yok deriye ya. Ben o kadar oyunu...
Gel ver. Bende dokuz tane var. Vereyim kardeşim gel.
Kanka ben şu an altı yüz yetmiş beşe sekiz yüzdeyim. Koşuyorum koşuyorum iki saattir.
Ebesinin
Orayı şey yapacağım. İyi, tamamen kumlardan, e, sulardan arındırıp orayı e, gizli bir yer yapacağım. Şu andan itibaren gizli bir yer yapamayacağım değil mi? Bir boşluğuma denk geldi söyleyeyim dedim de. Mikrofonu kapatmayı unutmuşum. Garloş geliyorum yerine senin. Zaten oradan kum almaya ihtiyacım vardı.
Evet.
Geldim.
Nasıl olmuş?
Çok çok iyi ya. Bu ne? Isınmak için mi?
Arkada hoş bir görüntü olsun diye de camların içinden geçmiyor duman.
He.
Orayı değiştireceğim. Bir arkaya alacağım.
Olur Ya çok iyi. Çok şeker bir evim var. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Onu kapatayım mı?
Arada gelir bir eşyanı çalarız ya.
Güzel.
Sait oğlum hani gelip intikam alacaktın lan?
Daha dur, mağaradan çıkamadım ki. Ki.
Kes lan.
İlla gel beni öldür diyor Ali abi. Sonra öldürünce de ağlıyor.
Mağaradan çıksan ne olacak oğlum? Çıksan ne olacak?
Geliyorum tamam.
Ya ne yapabileceksin Sait?
Tamam bekle.
Kürsü yapmadan önce kitaplık yapmam lazım.
Neyse,
Lan
Kitap.
teşekkür ederim.
Kitaptan sonra
niye patlattın?
Yok yok.
kürsü. Şunları şöyle koyup buraya da kitap koyarsak kitaplık. Buradan da...
Carlos, sana ev hediyesi vermeyi unuttum bu arada ben ya. Pardon, özür dilerim.
Evet, ilk kürsümüz hazır. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Yani
Ev hediyesi.
Okçu masamız da var.
evet.
Köylülerin oraya gidiyorum. Köylülere büyü çıkarmaya.
Köylülere büyü çıkaracaksın.
Köylüleri nereye hapsetmiştin sen kanka?
Vay.
Orada hepsini bir evin içine hapsettim.
Köy neredeydi? Ben köyün yerini unuttum. Ha şurası, tamam.
Oğlum çok iyi lan. Bayağı bildiğim bitirdim lan şu gerizekalı işi.
Ee,
Aa, ben Axolotl'umun yuvasını buldum. Gerçi buna isim vermeden koyarsam kaybolur değil mi? Yok, kaybolmaz. Şuraya ben Axolotl'umu koyacağım. Axolotl'umun mekanı burası. Heh, hadi bakayım. İnşallah kaybolmaz lan. Sanmıyorum ya.
Burayı bir genişleteyim köylüler için. Şimdi arkadaşlar şu üstte köylüler var.
Yok abi. Bak.
Ben buranın altını kazdım. Köylüleri yukarıdan aşağı indirelim bakalım. Oğlum nasıl indireceğiz lan bunları? Burayı biraz daha genişleteyim ben. Geç şuraya, geç şuraya balım. Geç şuraya balım. Şuraya geç. Heh. Kal orada. Ağzını sıç. Kal. Kapat. Heh. Al da görevi. Güç bir geç. Gir içeri. Bacım.
Yani saldırmazsan
Aa, tamir büyüsü geldi. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete arkadaşlar. Tamir büyümüz hazırdır. Beyler, bayanlar.
Yo, çok çok iyi bir büyü değil ya.
Oğlum tamir büyüsü diyorum sana ya.
Ne olmuş ki?
Dalga mı geçiyorsun abi?
Of of. Kömür gibi yanıyorum of of.
oğlum gibi konu.
Lan ne yapıyorsun? Ne haber? Aa, Sait burada arkadaşlar.
Yakayım mı lan?
Sait benim evimde. Ne yapıyorsun Sait? Patlatıyor mu evimi gerçekten? Sait gerçekten evimi patlatmıyorsun değil mi? Yapıyor musun böyle bir şey cidden?
Niye yapmayayım? Ay yaktım Ali abi.
Neyi yaptın?
Evini yaktım.
Hayır Sait, hayır.
<laughs> Ne oldu Ali abi?
Sait sen ne yapmaya çalışıyorsun şu an tam olarak?
Sen korktun falan filan diyordun ya, niye öldürmeyeyim, sen bana bir şeyler dedin Ali abi.
Öldürme, öldürme.
Hatırlıyor musun?
Ne dedim?
Sait niye?
Ne dedim?
Dedin ki Sait korkaksın gelmiyorsun. Bak tek yakaladım seni, kimse yok etrafında.
Hakikaten niye benim etrafta kimse yok? Kimse gelmeyi de düşünmüyor musunuz arkadaşlar?
Kimse yok Ali abi.
Abi nasıl gelelim? Ben çok ben
Oğlum yakma evi, yakma.
Öldür lan.
ben çok uzaktayım.
Evi yakma.
Nasıl geleyim?
Evi yakma. Git tamam. Git. Bir barışalım, bir anlaşalım. Hop.
Aa Garloş geliyor. <laughs> Hadi gelin lan. Sıkıştıracaklar beni.
Garloş nerede?
Şeyde benim benim ormanda. Ormanımı yakıyor.
Tamam.
Orospu köpeklere bak lan. Laz kurtar lan.
Hayır. Lan lava düşeceğim. Gel gel.
Köpekleri öldürüyorum dur.
Aa, öldürdüm Garloş'u. Aa.
Garloş dur Garloş.
Tamam tamam gel, peşindeyim. Ormanımı patlatma.
Aha patlattı.
Patlattı bile.
Tut onu, tut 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 tut.
Aa.
Koş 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 koş.
Kaos var oğlum bu sunucuda.
Yetiştim ben. Niye bu kadar hızlı koşuyorum lan?
Sen nasıl yetiştin lan harbiden?
Ben de anlamadım lan. Hafif miyim lan? Bir şeyim yok ya.
Bana vurma sakın. Bana vursana bir tane. Ama elinle vur. Elinle vur.
Carlos sakin ol. Haydi bakayım. Sait Hakkı'ya.
Ya oğlum benim yatağım yine yok.
G G mi Sait?
Yine anasının nikahında doğdum ya.
Neyse hadi dönelim ya. İyi oldu bu. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Burada bir sonraki bölüm geldiği anda bir sonraki bölümü bırakıyorum. Tıklayıp gidebilirsiniz. Buradan da birinci bölümden itibaren oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizi de seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.